Damdayım damda. Allah Allah. Allah. Ula baba, bu depremden beridir. Hiç kimse gelip bakmadım lan bunlara. Hey gidi dünya hey. Değerli dostlar merhaba. Sevgiler selamlar Malatya'dan. Engelsiz kameraman bu sefer hamallık yapıyor. Çok güzel bir video olacak inşallah. Ne yapıyorum? Kömür vardı. O kömürleri depremden önce çıkarmıştım buraya. Şimdi de o kömürleri aşağıya indirmeye çalışıyorum. Tabi inşallah indirebiliriz. Şeyler de jilet gibi kayıyor. Ee, mermerler ve fayanslar, çünkü kar yağıyor. Burası darmadağın olmuş. Baba burada kalsın. Bir. Allah. Dert çile bitmiyor. <coughs> Bahçede odun bitti. Şey, odun diyorum. Kömür. Odun da yakıyorum kibrit gibi. Yanıp hemen bitip kül oldu. O yüzden mecburen kömür almaya geldim. Allah. Allah'a kayıyor buralar. Şu kenara. Mermerler hep patlamış. O yüzden fazla güvenemiyorum da basarken bile basamaklardan korkuyorum vallahi. Haydi bismillah.
Oo, ben bunu dökmüştüm zaten. Bayağı da varmış da. Selamlar değerli dostlar. Evin oraya geldim. Şimdi motor çalışmıyordu. Aküsü bitmişti zannedersem. Yani zayıflamış çünkü uzun zaman çalışmazsa biliyorsunuz akü zayıflıyor. Çalıştırdım. Onu da çalıştırdım. Orada çalışırken he, kazlar bıraktım. Ee, tavukları yemledim. Maviş tavukları. Ondan sonra acaba diğer videolarda anlattığım konteynerimiz geldi. Ee, konteynerimizi getirdik. Konteyner çok güzel oldu ama bakın. Böyle güzel duruyor değil mi? Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama. Ee, konteynerimiz geldi değerli canlar. Böyle bir çekmeye çalışayım ama ben çok da fazla kamera işinden anlamıyorum ama. Konteyner geldi değerli dostlar. Konteyneri koyduk, yerleştirdik. Ee, yani konteyneri aslında indirirlerken ben yoktum. Yoksa çekim yapacaktım sizlere. Kalktı, getirildi, götürüldü falan filan. İçindeki eşyalarla beraber geldi konteyner. Tomuş gel. Tabi onlar böyle gelince kar yağışı da durdu şimdi. Ben o işleri hallettiler. Ben e, geldim. Hiç olmazsa hayvanları bir bırakayım dedim. Biraz geçsinler. <coughs> Hem de motorumuzun aküsü bitmesin. Yazık günahtır. Acı çalışsın dedim hem de ya. Uzun zaman oldu ha motora da binmeyeli. Değil mi Zilli? Zilli ile aramız yok bu aralar ya. Çok kaçıp gidiyor bu aralar. O yüzden Zilli ile aramız pek fazla yok bu aralar. Paşa bu aralar beni çok şey yapıyor. Bana çok bağlı olmuş böyle. Paşa'yla bu aralar takılıyoruz. He Zilli? Zilli kızan oldu. Çiftleştirmeyecektik e, ölür diye. E, yine çiftleştirmedik de daha doğrusu. Yani daha çiftleşme falan olmadı ama e, şey ölür dediler. Kimisi çiftleştikten sonra, kimisi de ölmez dedi. Sonra bizim bir veteriner arkadaş vardı, onunla görüştürdüm. Abi dedim çiftleşirse ölür mü? Böyle bir şey var mı falan filan. Vallahi dedi çiftleştirsen de ölecek, çiftleştirmesen de ölecek. Zaten yaşı gelmiş yani yaşlanmış bir köpek dedi.
Ozan el salla kameraya.